Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'in ne zaman yükselişinin başlayacağını, aslında sadece Bitcoin nezdinde değil total kripto para hacminin ne zaman artmaya başlayacağını, kripto paralardaki yükselişin ne zaman başlayacağını, hangi vadede olacağını ve hangi seviyelere çıkabileceğini bugün sizlerle birlikte konuşacağız. Fakat bunları konuşurken ekran TradingView ekranlarında olduğu için sadece destek trend çizeceğimizi veya birkaç indikatörle bakıp bu tahminleri yapacağımızı düşünmeyin. Temel verilerden yararlanacağız. Yukarı yönlü çıkmasının, yani yükselişinin ne zaman başlayacağı ile ilgili temel bazda ve yükseliş miktarıyla da ilgili yine temel bazda yorumlar yapmış olacağız. Sadece teknik göstergelerden, teknik indikatörlerden yararlanarak bunu gerçekleştirmiş olmayacağız. Bu yüzden gerçekten hem temel hem teknik olarak bakıldığında Bitcoin'in başta olmak üzere kripto paraların ne zaman ve ne kadar yükseleceğini sizlerle birlikte çok somut bir şekilde konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup beğeni butonlarına basmayı lütfen unutmayın. Bu arada videomuza sponsor olan Bitlo, aşağı Bitlo için kayıt linki bırakıyorum bir tane. Bu kayıt linkinden Bitlo'ya kayıt olan herkese iki yüz Hotcoin hediye olarak tanımlanmış oluyor hesaplarına. Yapmanız gereken şey hem açıklamalar hem de yorumlar kısmına bıraktığım Bitlo'nun referans kodu, ki bu benim kodumdur, bana aittir. Oradan girip kayıt olduğunuz anda hesabınıza iki yüz Hotcoin doğrudan tanımlanmış oluyor. Bunu da değerlendirebilirsiniz. on dört Ocak'a kadar geçerli. Şimdi hemen kripto para incelememize dönelim. Şimdi burada öncelikle sizlerle birlikte temel noktaları incelemek istiyorum ki belli başlı temel veriler üzerine oturtalım. Ardından teknik kısımları konuşabiliyor olalım ve daha teknik kısımları konuşurken daha net konuşuyor olacağız bu yüzden. Şimdi burada ilk önce Bitcoin'i biraz altına benzetip altın gibi düşünmenizi istiyorum. Çünkü aslında birbirlerine çok benzeyen iki varlık olduğunu anlayabileceksiniz. Buradaki ilk önemli noktalardan biri enflasyon. Kripto paraların ilk çıkma amaçları içerisinde basında da bunları duyduğumuz ve araştırdığımız kadarıyla da neydi bunlar? bir. Authentication'ı sağlıyordu. iki. İnsan hatasını, insan kusurunu sıfıra indiriyordu. Neden? Çünkü bilgisayar sistemleri üzerinde gerçekleştiği için insan hatası kusuru olmuyordu. üç ise ülkelerin belli başlı dönemlerde, pandemilerde, savaşlarda, kıtlıklarda kafalarına göre para basabilme mekanizmaları vardı ve bu para bastıkları zaman bizler enflasyona yenilmiş oluyorduk. Yani ben paramı bir köşede biriktiriyorum, biriktiriyorum, biriktiriyorum ileride bir şey almak açısından. Ama ne oluyor? O parayı biriktirmek yerine sürekli bir şey alan kişi benden daha iyi hale gelmiş oluyor. Neden? Çünkü enflasyon var ve ben ülkenin ne zaman para basacağını bilemiyorum. İşte kripto paralar belli bir arzla çıktılar. Örneğin Bitcoin iki bin yüz kırk yılında tamamen sonlanacak ve o zamana kadar da belli bir azalış hızıyla devam ederek Bitcoin çıkartacağını söyledi. Yani bizlere çıkış nedenini sabit arz olması ve enflasyon düşmanı olarak çıktığını belirtti. Peki dünyada enflasyon bu seviyelerdeyken, belki de son yılların en yüksek enflasyonunu yaşarken kripto paraların aşağı yönüne gitmesinin mantıklı bir açıklaması olabilir mi?
Çıktığı en büyük düşman enflasyonken, enflasyonu bitirmek adına çıkarken, enflasyon bu denli yukarıdayken Bitcoin'in veya kripto paraların aşağıda kalması neredeyse mümkün değil. İşte burada bazı oyunlar dönüyor. Bunları konuşacağız. Buradaki olaylardan en büyüğü yatay bıktırmalardır. Yatayda mağaradan çıkarılmak istenmelerdir. Fakat bunlar artık son evrelerdir. Yani öncelikle bir düşüş sağlanır. Bu düşüşün pullback'i gerçekleşir. Son evrede artık yatayda bıktırma başlanır. Bu bıktırma söyleyebilirim ki size belli başlı birkaç salınımla daha desteklenebilir. Örneğin şu anki seviyelerimiz hatırlarsanız çok iyi çizdiğimiz seviyelerde kırk beş bin dolarlar seviyesidir. Belki burada kırk bir bin dolarlara, belki kırk bir binin de biraz altına kadar salınımlar son yükseliş öncesi gerçekleşebilir. Çünkü bakın çok uzun süredir bir yataydayız. Aslında burası bir yatay sayılabilir şu şekilde. Bir yatay içerisindeyiz. Fakat bu yıldırma çok da başarılı olmadı gördükleri kadarıyla. Çünkü kripto para yatırımcısı biraz daha uzun vadeli tutuyor. Geleceğine, blockchain teknolojisine güvenerek bu işleri yapıyor. Bu yüzden bu çok başarılı olmadığından en azından bir iki desteği alt yönlü kırarak da yeni bir ayı sezonu geliyor izlenimi uyandırabilecekler gibi duruyor. Bu noktalarda dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi yatay artık bu işin son evresi, yukarı yönlü yükselişin öncesinde yapabilecekleri son hamledir. Şimdi sadece tekniğe bakmak biraz umutsuzluk olduğu için sadece üç dört tane indikatöre bakıp tabii ki kripto paraların geleceği anlaşılmayacağı için ben temellerden ilerliyorum. En son teknik kısmı yine geçiş sağlayacağız. Şimdi önümüzdeki süreçte şöyle bir önemli nokta da oluyor. Bu da enflasyon gibi kritik ikinci madde. Önümüzdeki süreçte kripto paralara vergilendirme gelecek ve artı olarak da kripto para borsalarına sermaye şartı gelmesi gibi durumlar konuşuluyor. Şimdi oradaki biraz fresh hava, biraz el dokunulmamış serbest hava bozulmuş oluyor. Evet, ama çok ciddi bir güven artışı gerçekleşecek ve özellikle de bu güven artışı büyük şirketlerin öz kaynaklarının bir miktarını kripto paralarla doldurma noktasında onlara teşvik vermiş olacak ve bu da inanabilirsiniz ki kripto paraları çok ciddi yerlere götürecek. Bunu başlatmışlardı, hatta J P Morgan e, yanlış hatırlamıyorsam bu şekilde bir servetinin bir kısmını, yani öz kaynak olarak ayırdığı bir kısmını kripto paralardan oluşturmuştu. Bunlar özellikle Türkiye'de gelmeye başladığı zaman hem vergilendirme hem sermaye zorunluluğu getirdiğinde kripto para borsalarına ne olacak? Burada güven arttığı için, devlet işin içerisinde olduğu için sadece dolar bazlı rezerv tutan şirketler artık biraz da kripto para bazlı tutacaklar. Çünkü kripto para bazlı tuttuğunda hem dolar bazlı tutmuş oluyor hem de kripto paranın artışından yararlanmış oluyor ve belki bizim gibi üç, beş, bin, on bin, yirmi bin kişinin bir araya gelip alabileceği toplam miktarı tek bir şirket belki bir aylık ayırdığı akçeden alabilecek. Bu yüzden aslında vergilendirmenin ve güven ortamının sağlanması da büyük şirketlerin yapacağı alımlar konusunda olumlu bir etki sergileyecektir. Enflasyon gibi aynı. Şimdi burada tahmin seviyeleri öncelikle bir temel olarak söylememiz lazım. Ben sadece enflasyondan dolayı bile, bakın zaten E, Bitcoin'i dolar bazlı nerede görmüştük? Burada işte altmış sekiz bin dolarlar civarında görmüştük. Ben kısa vadede sadece enflasyonist ortamın geri dönüşü olarak tekrar aynı seviyelere yetmiş bin dolarlar seviyesine çıkabileceğini düşünüyorum. Bu bankaların hızlı bir şekilde alım yapması ve kaynaklarının büyük bir miktarını kripto paraya çevirmesi hızlanırsa tabii bu süreç biraz zaman isteyecektir. Yani yetmiş bin dolarlardan sonra yine buralarda bir e, yatay bazda kalınacaktır ama buradan sonra şirketlerin de varlıklarının bir miktarını kripto paralarla doldurması sonucunda hızlıca yetmiş bin dolarlardan doksan yüz bin dolarlar arasına atabilecek gibi duruyor. Çünkü orada çok ciddi bir alımla karşı karşıya kalmış olacağız şirketlerde, çünkü ciddi paralardan bahsediyoruz buradaki alımlardan. Bu da bizim çıkışın ikinci noktası olacak ama ilk noktası enflasyonist etkiden dolayı olacak yükseliştir. Ve bu şu yıldırma politikası bittikten sonra hızla göreceğiz. Şimdi bakalım bu yıldırma politikasının durumuna. Şimdi bizler de öncelikli noktalarımız çok iyi destekleyen çizebiliyor olmamız lazım ki bunları eğer bilmiyorsanız Finans ve Borsa kanalında yetmiş videoda teknik analiz eğitim serisi var A'dan Z'ye. Ortalama günde bir saat izlerseniz on günde bitirirsiniz rahatlıkla. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bizim destek dirençlerimiz bildiğiniz gibi çok iyi çalışıyorlar. Buradan defalarca dönüş yaptılar ama dediğim gibi bu seviyeler alt yönlü kırılabilir. Burada ilk alım yapabileceğimiz ve maliyet düşürebileceğimiz bana göre seviyeler. Burada işte çıkış yapabileceğimiz seviyeler değil. kırk bir bin dolarlar seviyesi belki bir aşağısına gelip otuz yedi bin dolarlara kadar sallayabilirler. Buralar kademe atabileceğimiz seviyelerdir hep. Ama her zaman kripto paralarda ana kademeyi üstel hareketli ortalamanın üzerine geçip wave trend'in al verdiği ve gördüğünüz gibi M F I'da yukarı yönlü bir giriş. Ta burada olduğu gibi, işte bakın tam şurada olduğu gibi yukarı yönlü bir gidişin başladığı seviyelerde alım yapmamız gerekiyor ki şuraları değerlendirebilelim. Aynı zamanda şuraları değerlendirebilelim. Burada mutlaka ve mutlaka dediğim gibi yükseliş için bir kademe ayırmamız gerekiyor. Ve burada bizim ikinci hamlemiz burada bize aslında hacim tarafından sağlanmış oluyor. Bakın şöyle çizeyim hemen. Hacimi mutlaka kontrol etmemiz gerekiyor. Yani şuradaki yükselişteki hacim bantlarına bakalım. Buradaki hacim bantlarına bakıp burası da bizim için bir işlem olmuş oluyor. Burada tabii ki birçok farklı indikatörden yararlanabiliriz. Medyan kripto para tarafında iyi çalışıyor ama bizim için basitçe bir M F I ile para giriş çıkışını ölçeceğiz. Yükselişin başladığını düşündüğümüz yerlerde. İki, wave trend'in bir al sinyali göreceğiz. Üçüncüsü ise üstel hareketli ortalamanın üzerinde en azından iki kapanış bekleyeceğiz ve buradan sonra artık işleme girebiliyor olacak. Burada size bir bonus da göstermek istiyorum. Burada emin olmak açısından Heikin Ashi'ye de alabilirsiniz ve Heikin Ashi'nin ciddi yükselişi en azından iki tane üç tane mum ard arda kapandığında işleme girmek için son sinyalimiz olmuş oluyor. Fakat dediğim gibi buradaki ilk noktamız enflasyon, ikinci noktamız şirketlerin ciddi alım yapması, üçüncü noktamız ciddi bir yatayda bekleme sonrasında artık insanları yıldırma stratejisi ve dördüncü noktamız da yükseliş başladığında bizim de içerisine katılabiliyor olmamızdır. Vadelere geldiğimiz zaman da ise ben Ocak sonu itibariyle artık altmış bin dolarları tekrar görmeye başlayacağımızı ve ilkbahar içerisinde ise yetmiş bin dolarların üzerine çıkıp artık şirket alımları evresine geçmeyi bekleyeceğimizi düşünüyorum.
Videomuzun sonuna geldik. Analizlerimizin devamı için kanala abone olmayı ve beğeni butonlarına basmayı lütfen unutmayın. iki yüz Hotcoin kazanabilmek için de aşağı bıraktığım linkten Bitlo'ya üye olmanız tamamen yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.